Efendilik'te on birinci haftayı da kapattık. Haftanın değerlendirmesinde yine sizlerle birlikte Mert'le e, haftanın değerlendirmesinin anlatımında karşınızda olacağız. Yine yağmuru bol, golleri bol, mücadelesi bol bir haftayı geride bıraktık. Nasıl bir haftayı geride bıraktık Mert'ten dinleyelim.
Abi valla dediğin gibi bu hafta artık özlenen efendilik havası e, geri geldi. Yani kaotik, yağmurlu, ıslak, vıcık vıcık bir havayı geride bıraktık. Ama bununla beraber takımların güzel mücadeleleri oldu. Lig e, ilkleri yaşadık. E, KEYFEKEDER ilk mağlubiyetini, AKUT ilk galibiyetini aldı on bir haftadan sonra. E, onun dışında namağlup seri, şey, e, uzun süredir serilerini sürdüren takımlar var. GOODFELLAS beş maçtır yenilmiyor. FIRE DRYER dört maç üst üste berabere kalıyor. Devamı gelecek mi diye bekliyoruz. E, Border'ın yine bir serisi başladı tekrardan, onları bekliyoruz. Nevizade'nin mağlubiyet serisi devam ediyor. E, genel olarak serilerin yaşandığı ve devam ettiği bir hafta oldu. Çok kısaca skor bazında özetlemek gerekirse haftanın ilk maçında SPARTAKİSTANBUL iki bir yendi. Devamındaki maçta AKUT e, bence haftanın takımı performansını göstererek K F K'de bir sıfır yendi ki maçın başından sonuna kadar iyi bir oyun oynadılar. Sabırla oyun oynadılar. E, o günün son maçında e, o bahsettiğim müthiş yağmurlu bir havada e, Border'ın üç sıfırlık Futbol Barış galibiyeti vardı ki çok değerli bir galibiyet oldu onlar adına. Keza bugünün ilk maçında Goodfellas'la e, Hibrit iki iki berabere kaldı. Devamındaki maçta NEVİZADE iki iki bir skor son baskı yenildi. Günün son maçında da gol sesi çıkmadı. BÜYÜKAVLU FIRE DRYER sıfır sıfırlık bir e, sonuca e, ulaştılar.
Ulaştılar diyelim aynen. Ee, ilk, ilk günün son maçında pazartesi günü ee, öyle bir yağmur bastırdı ki ben o gün burada değildim. Bayağı bir anda böyle şey, sanki bomba patlıyormuşçasına bir iklim değişikliği oldu anlık ve e, bir anda böyle şimşekler çaktı, yağmurlar, fırtınalar bilmem neler. Eyvah dedik, maçlar ne oluyor acaba falan. Bir baktık BORDREAUX sıfır sıfır giden maçı yağmurla birlikte üç sıfıra taşıdı. Ee, iklim koşullarını lehine çeviren ee, bir takım olmuş oldu BORDREAUX. Enteresan bir skor. Maç çok başa baştı. Çok ee, iki takımı birbirinden ayıramayacağımız şekilde eşit bir mücadele içerisinde geçerken yağmurun artması bir anda Bordro'ya yaradı. Football Brothers United'ın modu düştü diyebiliriz o hava koşullarında ve BORDREAUX aslında e, bir anda üç sıfırlık rahat bir galibiyete erişmiş oldu diyebiliriz. Yağmurlu hava etkisini bugünkü ilk maçta da gösterdi. ATLETICO Hybrid'le GOODFELLAS arasında oynanan maçın özellikle ilk yarısında yoğun bir yağmur vardı. E, ama ondan sonra ikinci yarının başlamasıyla birlikte son iki maçı da hiç bir damla bile yağmur düşmeden tertemiz bir şekilde e, geçirdik diyebiliriz. E, iki maçımız yağıştan etkilendi. E, hakem arkadaşlarımız yağmurdan etkilendi. E, ama özellikle ilk maç, şey pazartesi gününün son maçında bize bir anda böyle seyir zevki güzel goller çıkartmış oldu yağmur diyebiliriz. Senin de söylediğin gibi klasik efendilik havası. Akut'a parantez açtın.
Ee, Keyfekeder ilk mağlubiyetini aldı. AKUT ilk galibiyetini aldı. Aynı anda bunların denk gelmiş olması da çok güzel. Ee, haftalardır burada Akut'un yükselen form grafiğine değiniyoruz. E, gollerde kurtarışlara dam- damga vuruyorlar. Son anda rakiplerini ellerinden kaçırıyorlar. Son anda galibiyet ellerinden kaçırıyorlar. Diye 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 en sonunda galibiyet geldi. Hem de Keyfekeder'e karşı gelmiş oldu. Çok da değerli bir galibiyetti. Ee, hemen arkasından bağlayacak olursak haftanın takımı diyelim.
AKUT. <laughs>
Tebrik ediyoruz Akut'u.
AKUT tebrik ediyoruz. Bu arada ufak bir anekdottan bahsedeyim. Ee, Akut'tan yanlış hatırlamıyorsam Ömer abiydi. Ee, bize baklava getirdi maç sonunda. Galibiyet baklavası diye. Biz onun on haftadır bekletildiğini düşünüyoruz. Her hafta getiriyorlardı.
Yumuşamış.
<laughs> Yani birazcık yumuşamışlık vardı. E, işin esprisi bu arada gerçekten bir kenara bırakıyoruz. AKUT o maçın başından sonuna kadar yani oyunu hak eden bir e, performans yerine gösterdiler. Kutluyoruz buradan.
Tebrik ediyoruz Akut'u. Galibiyetlerinde devamı gelsin. Üzerindeki tabiri caizse ölü toprağına attılar diyebiliriz onlar için. Haftanın oyuncusu.
Haftanın oyuncusu yağmurlu havalı havaya gidiyoruz. BORDREAUX FOOTBALL Brothers maçında. Ee, ya Erhan e, önce evet Serkan'ın maçın kilidini açan golü vardı ama o kilitle beraber Bordro'nun aslında hani o dediğin o mod düşürme, yani Football Brothers'ın düş, mod düşüklüğü aslında o golden sonra gerçekleşti. Ee, ve maçı koparan oyuncu da Erhan oldu. Önce rakip kalecinin ufak hatasını gole çevirdi. Daha sonrasından çok kilit bir vuruş yaptı ceza sahası dışında. Ee, ilk bulduğu fırsatı çok golcü vuruşu yaptı. Maçı koparttı. Hani orada muhtemelen burada ilk golü mesela atıyorum FOOTBALL Brothers atsa FOOTBALL Brothers maçı üç sıfır kazanabilirdi gibi bir hani sahne de var. Ee, oyuncu bazına dönersek Erhan'ı burada hafta oyuncusu olarak ilan ediyoruz.
Tebrik ediyoruz BORDREAUX takımından Erhan'ı. Gerçekten yine e, ligin tepesine baktığımız zaman onlar adına kıymetli bir galibiyetti BORDREAUX adına. E, zirveyi de bu sefer ele geçirmiş oldular sanıyorum. Keyfe Keder'in de mağlubiyetiyle birlikte kart durumuna baktığımız zaman KEYFEKEDER daha avantajlı durumda, daha iyi durumdaydı. Aynı puanda oldukları durumda BORDREAUX ikinci sırada yer alıyordu. Bu sefer Keyfe Keder'in mağlubiyetiyle birlikte BORDREAUX artık liderliğini tescillemiş oldu. Orada da bir maçın oyuncusu röportajında Eren'le birlikte şey Mecit'i almıştık. Eren lider olduk lider olduk diyordu. Ya diyorum bir, iki tane kart ekleriz sizi ikinci yaparız diyordum. Hakikaten dönüp baktığımda karttan ikincilerdi, onu görmüştüm. Bir sevinmiştim. E neyse bu sefer artık liderliği almış oldular. Tebrik ediyoruz BORDREAUX takımını da. E, haftanın golü diyelim.
E, haftanın golü yine ilk günün ilk maçından geldi. SPARTAKİSTANBUL Wall maçında SPARTAKİSTANBUL ikinci golünün sahibi Mehmet, Mehmet Hocaoğlu e, savunmadan seken topu önünde buldu ve kontrol ettikten sonra kaleci de bir tık hani aslında kalecinin hatalı olduğunu söyleyemeyiz. Hani bence pozisyon yerindeydi. Ama çok güzel bir vuruş yaparak e, kalecinin üstünden topu ağlara gönderdi. Mehmet Hocaoğlu'nu haftanın golünü imza atan oyuncu olarak e, buradan duyuralım.
Mehmet'i tebrik ediyoruz. Başka yanına yaklaşabilecek gol var mıydı? Gol kalitesi olarak sanki düşük bir haftayı geride bıraktık.
Ya hem gol hem kurtarış açısından birazcık zor bir hafta oldu. Muhtemelen yağmurlu havanın etkisi de kaygan zeminde bunun etkili oldu diyebiliriz. Ama ne parantez açmak gerekirse belki hani ee, ilk yani bugünden belki bu ilk, pardon, özür dilerim, ilk günden e, Erhan'ın golüne belki değinebiliriz. Ceza sahasından çektiği bir şut vardı. Onun dışında çok spesifik bir e, gol şu an yaşanmadı diyebiliriz bu hafta.
Evet, haftanın kurtarışı.
Haftanın kurtarışı ben Ali Rıza abi direkt öne çıkartıyorum Akut'tan. Seçkin'in çok KEYFEKEDER maçında Seçkin ceza sahası yayın oradan çok sert bir şutu vardı. AKUT bir sıfır öndeyken Ali Rıza abinin hani ben gerçekten izlerken keyif alıyorum. Hani çünkü her an her şey yapabilecek bir kaleci. Ee, çok güzel bir reflekse çıkarttı. Yani ben yıllanmış bir şarap olarak Ali Rıza abi kaleyi izliyorum gerçekten. Ee, bazen hatalı goller ye olabilir ama e, yaptığı kurtarış, epik kurtarışlar da var. Onlardan bir tanesiydi ve takımına galibiyeti getiren kurtarışlardan bence biri oldu. Buradan Ali Rıza abi ben kutluyorum ve bence puanı getiren de bir kurtarış oldu.
Tebrik ediyoruz Ali Rıza abi. Gerçekten Mert'in yorumu çok doğru. Yıllanmış şarap gibi. Bazen gününde olmuyor. Geçen hatta GOODFELLAS maçında dedim ki abi tam bugün evde oturup pijamalarını çekip televizyon izlemelik bir günmüş dedim. Keşke gelmeseymişsin dedim. Ee, ama genelde de o onlar istisnai haftalar oluyor. Genelde de ee, şapkalardan hep tavşanlar geliyor Ali Rıza abiden. İnanılmaz kurtarışlar görüyoruz. İnanılmaz çeviklik, atletizm görüyoruz. Ee, ona da tabii sakatlık, kaza, bela vesaire olmaksızın her hafta gelip burada kurtarışlarını yapması e, bizi mutlu ediyor diyebiliriz Ali Rıza abi için. Ee, başka bu hafta söyleyebileceğimiz, ekleyebileceğimiz bir şey var mı?
Yok abi, ekstradan centilmenliklerden belki bahsedebiliriz. Ufak tefek bazı gerçekten takımların birbirine yaptığı jestler oldu. Ee, bugünün son maçında Özgür e, tacı benden çıktı diyerek topu FIRE DRYER'e verdi. Kritik bir süreçte oldu bu olay. E, keza sizin maçta son baskıdan e, gene bir e, Saruhan'ın yaptığı bir centilmenlik vardı.
Saruhan.
Bunların çoğalmasını dileyebiliriz. E, ben hani bir tık daha yağmurlu diye döneceğim. E, yani biz evet kenardan güzel zevk alıyoruz. Futbolun tutkusunu, tutkusunu yaşıyoruz, eğleniyoruz ama bence FOOTBALL Brothers ve BORDREAUX maçındaki oradaki sahadaki yirmi iki artı yedeklerle beraber bence onlar bu hafta daha farklı bir zevk yaşadılar. Çünkü o anı yaşamak, yağmurlu havada mücadeleyi vermek bence daha keyifli, deneyimlenmesi gereken bir şey. Ee, ben onları da yani bu anları yaşadıkları için e, gıptayla izledim. <laughs> Onlar da umarım keyif almışlardır sahada.
Çıkıp sen de dışarıda durup ıslanaydın o zaman.
Yok yok, ben yeniden memnundum. Bir top atmaya çıktım, yeter zaten. Çok ıslandık. <laughs>
Bu arada gerçekten zor şartlar altında oynadılar orada. E, maçtan sonra da Halil İbrahim Hoca ile konuştum ben. Orada e, Dedim ki hani Allah'tan ilk maç o kadar yağmur yağmadı. Çünkü hani, hani şiddetli yağış olabilir, rüzgar olabilir vesaire olabilir ama o gerçekten e, doğaüstüydü. Bizim burada çok fazla karşılaşmadığımız bir yağış şekliydi. Allah'tan son maçtı dedim çünkü hani atıyorum ıslandın, kurudun, devam ettin maç yönetmeye vesaire, Allah göstermesin hani hastalık vesaire her şey olabilir. Son maça denk gelmesi de oradan herkesin toplanıp üstünü başını değiştirip evine gitmesi de olayı ayrı bir keyifli kıldı diyebiliriz. Ee, ben şeye değinmek istiyorum. Bu hafta bence takımlar biraz daha temkinliydi. İtiraz olarak, hakemle uğraşma olarak, hakem kararlarına e, itiraz olarak bence e, ılımlı bir haftayı geride bıraktık. Ben o bakıma da aslında biraz mutluyum. E, çünkü çok fazla hakem kararları konuşuluyordu. Çok fazla fauldü, vermedin, atladıydı, durdurdun, işte karttı, vermedin bilmem ne gibi konular konuşuluyordu. Bunlar gerçekten bazen can sıkıcı duruma gelebiliyor. Bu hafta ben gerçekten belki de son bir, bir buçuk sezonu geride bırakarak güzel bir efendilik e, sezonu izlediğimizi, haftası izlediğimizi söyleyebilirim. Biz işte bugün ikinci maç son baskıyla oynadık. Gayet güzel, tertemiz bir maçtı ki esas değinmek istediğim şey Goodfellas'la ATLETICO HYBRID oynuyor ilk maç. O kadar güzeldi ki yani izlerken ah dedim tam efendilik burası. Aynen bu şekilde olmalı. Yani buradaki bir maç bu şekilde olmalı. Ee, iki takım birbiriyle mücadele ediyor. Gol atıyorlar, gol yiyorlar. Berabere çekişme var ama hiç kimsenin kimseyle uğraşmadığı, hakem kararlarının tartışılmadığı, e, hata olabilir mi? İllaki olabilir ama burada e, özünde herkesin gelip top oynadığını unutmaması gerekir. E, bir şekilde buradan keyif almaya çalıştığını unutmaması gerekir. E, yani bunu herkes kendini öz eleştiri olarak alsın. Yani bunu beceremediğini düşünen arkadaşımız varsa da bence burada daha fazla diretmesin. Başka platformlarda da gidip e, futbol oynama e, zevkini alabilirler. Ama bur- buranın bu keyfi ayrı güzeldi. Ben bu hafta gerçekten o dinginliği yaşadım. O yüzden de tüm takımlara, tüm oyunculara da teşekkür etmek istiyorum. E, yayınımızı da burada bitirelim.
Güzel bir son oldu. Üstüne bir şey söylemeyeyim. <laughs> Teşekkürler. Ağzına sağlık.
Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.